NASA bilim insanları gezegenin dikkat çekici olmayan bir bölgesinde ilerlerken uzakta alışılmadık bir dokuya sahip bir kayayı fark etti. Freya Kalesi'nin gevşek bir taş olduğu ve bölgedeki temel kayalardan farklı göründüğü belirtildi. Bu da onun başka bir yerden geldiği ihtimalini güçlendirdi. İlk değerlendirmelere göre Freya Kalesi'nin oluşumu magmatik ya da metamorfik süreçlerin bir ürünü olabilir. Mars'ın volkanik geçmişi bu tür oluşumlara uygun koşullar sağlamış da olabilir. Aynı zamanda kaya, yüksek ısı ve basınca maruz kalmış metamorfik süreçlerle yeni mineraller barındırıyor da olabilir. Bu keşif NASA'nın Mars yüzeyinde tespit ettiği pek çok ilginç kayadan biri. Geçtiğimiz aylarda Perseverance, Mount Washburn yakınlarında olağanüstü açık renkli bir kaya ve eski mikrobiyal yaşam izleri taşıyabilecek leopar desenli bir kaya da keşfetmişti. Perseverance'ın Jezero kraterinin kenarına tırmanmaya devam etmesiyle daha fazla sıra dışı jeolojik oluşum bulunması bekleniyor.